elli yıl önce yapılan ahşap direkler modernize ediliyor. Belediye Başkanımız Sayın Ramazan Bahçavan'ın girişimleri ve UEDAŞ Müdürlüğü bünyesinde ilçemizde geçmişten bugüne kalan, tehlike arz eden, kış aylarında problem oluşturan ahşap direkleri demir direğe dönüştürüyor, ilçemize ve halkımıza kazandırıyoruz. iki bin yirmi üç yılından bugüne otuz üç mahallemizde toplam bin dokuz ahşap direk demir direğe dönüştürüldü. Kesintisiz güvenli elektrik hizmeti halkımızla buluşuyor.